Merhaba arkadaşlar, bu derste size soru köşesi hazırladım. Bu derste öğreneceğimiz kazanımlar tarihten bir soru çözeceğiz. Bilenler için tekrar etmiş olacağız. Bilmeyenler için de yeni bir soru tarzı, yeni bir bilgi öğrenmiş olacağız. Sorumuza bakarsak ne diyor? Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda meşrutiyet, cumhuriyet, mutlakiyet yönetimlerinden hangileri uygulanmamıştır? Arkadaşlar bu bilgi sorusu, bilenler bunu çok kolay bir şekilde yapar. Ama şurada uygulanmamıştır diyor, ona da dikkat edin. Eğer uygulanmıştır diye alırsanız yine soru kaçar. 19. yüzyılda hangisi uygulanmamıştır? Tabii ki arkadaşlar Cumhuriyet uygulanmamıştır. Çünkü Cumhuriyet yönetimi Osmanlı'dan sonra olan yönetimdi. Yani Türkiye'nin yönetimiydi. O yüzden doğru cevabımız da yalnızca 2 olur. B şıkkı olur. Ama hangisi uygulanmıştır deseydi meşrutiyet ve mutlakiyeti alırdık. Bu video faydalı olduysa beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sormak istediğiniz soruları yorum veya Instagram'dan sorabilirsiniz. Özellikle ücretsiz mobil uygulamamızı indirin. Orada akılda kalıcı şifreli notlar vesaire paylaşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.